Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuzda yapay zeka var. Yapay zekanın iyi yönleri, kötü yönleri, yapay zeka ile ilgili korkulan yönler nelerdir? Bu konuda bilim insanları tarafından almış bulunduğumuz uyarılar nelerdir? Bunları incelemeye çalışalım. Öncelikle yapay zekanın tanımına gelelim. En basit ifadeyle yapay zeka, görevlerini yerine getirmek için insan zekasını taklit eden ve topladıkları bilgilere göre yinelemeli olarak kendilerini iyileştirebilen sistemler veya makineler anlamına gelir. Burada en çok dikkatimizi çekmesi gereken şey yinelemeli olarak kendilerini iyileştirebilen. Bu bizim için öncelikli bir fikir olarak durması gerekiyor zihnimizde. Yapay zeka herhangi bir özel biçim veya işlevden ziyade süper güçlendirilmiş düşünce ve veri analizi yeteneği ve süreci ile ilgilidir. Yapay zeka dendiğinde zihinlerde dünyayı ele geçiren çok fonksiyonel insan benzeri robotlar canlansa da yapay zeka insanların yerine geçmek üzere tasarlanmamıştır. İnsan yeteneklerini ve katkılarını önemli ölçüde geliştirmek üzere tasarlanmıştır. Bu nedenle oldukça değerli bir ticari varlıktır. Her ne kadar insanların yerine geçmek üzere tasarlanmadığı bilinse de son yüz yılın önemli düşünür ve bilim insanları tarafından yapay zeka konusunda ciddi uyarılar aldığımız ortadadır. Gelin yapay zeka hakkında bilim insanları hangi gerekçeler ile yapay zekanın tehlikeli olabileceğini söylemiştir bir bakalım. İlk sırada yakın tarihin en zeki bilim insanlarından biri olarak tanınan Stephen Hawking'tir. B B C'ye konuşan Hawking, yapay zekanın çok geliştiğini ve faydalı olduğunu ancak insan zekasını geçebilecek bir düzeye gelmesinden endişe duyduğunu söyledi. Hawking, yapay zeka kendisini geliştirmeyi sürdürebilir ve hatta kendisini yeniden biçimlendirebilir. Son derece yavaş bir biyolojik evrimle sınırlı olan insanlar bu tür bir güçle yarışamaz dedi. Bununla birlikte yapay zeka konusunda bilim insanlarının hepsi Hawking kadar karamsar değil. Nitekim aynı insanlar gibi sohbet edebilen Cleverbot adlı yazılımın yaratıcısı Rollo Carpenter'a göre insanlar uzunca bir süre daha teknolojinin kontrolüne sahip olacak. Carpenter'a göre hala tam anlamıyla yapay zeka üretebilmek için gereken algoritmaları geliştirebilmiş değiliz. Ve bu ancak önümüzdeki birkaç on yılda mümkün olabilecek. Üstelik Carpenter, bir makine gelecekte insan zekasını geçse bile bu bize yardımcı olur mu? Biz bunu tamamen göz ardı edebilir miyiz? Yoksa tamamen yok mu ederiz? Bunu tam olarak bilemeyiz diye konuşuyor.
Yapay zekanın olumlu bir güç olacağı yorumları yapılsa da makinelerin geleceği hakkında kaygılı olan sadece Stephen Hawking değil. Kısa vadede akıllı makinelerin belli işlerde insanların yerini alacağı gibi bir endişe de var. Uzun vadede ise teknoloji uzmanı Elon Musk'ın uyardığı gibi yapay zeka karşımızdaki en büyük varoluşsal tehlike olabilir. Yapay zeka konusunda özetlemek gerekirse, yapay zeka kendi kendini geliştirebilen sistemler olarak tasarlanmaktadır. Bu durum kendi algoritmalarında yer alan ve yapmaması gereken uyarıları kendi kendine geliştirerek yok edebilme olasılığı da pek uzak bir ihtimal değil. Yine Stephen Hawking'in söylediklerine paralel olarak kendini insanlardan daha hızlı bir şekilde geliştiren yapay zeka insanlardan daha güçlü olabilmesi olası bir durumdur. Gelecekte de bu tarz videoları izlemek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.